Bizden öyle kolay kurtulamazsın hain.
Aslında hain sizsiniz.
Sineye çalışmak he? Ih, hani buradan kaçıp gidecektik J?
Büyü artık bir. Kandırıldın işte ve gerçeği duymak istiyorsan ben de kandırıldım. Buradan kaçışımız yok bir. Ölünce bile. En azından kazanan tarafta olmak en iyisi. Takım olarak.
Peki, o zaman avcunu yala.
Hey sen, bunu ye.